Ben Inter haberini okuyunca Al Hilal'in de hasbelkader U21 kategorisine uygun bir stoper aradığını bildiğim için haber saldım. Olumlu bir haber geldi. Hemen Mirsat Türkcan'ı aradım. Mirsat dedim bak ben Arabistan'a gidiyorum. Çünkü bir İrşat kulübünü satacağım. Toplantılara gideceğim. Son bir kez benim ofisime uğramam lazım. İstiyorsan dedim gel. Hiç dedim aracı maracı koymadan tertemiz bu işi bitir. Eğer bitebiliyorsa. Yusuf'un kendisi bilmiyor. Bak burası çok önemli. Yusuf'un kendisi bilmiyor. Yusuf'un annesi babası bilmiyor. Fenerbahçe'de başkan bilmiyor. Çünkü hani olmazsa şey olmayalım diye. Hani böyle bir mahcup olmayalım.
Evet.
Neyse gittik. Sadece başkan ben, Mirsat. Anlaşma yapıldı. Anlaşma yapıldıktan sonra başkana telefon açıldı Sayın Ali Koç'a. Sayın Ali Koç birazcık daha pazarlık yap dedi. Bu arada başkan da bilmiyor benim orada olduğumu. Kimse bilmiyor. Neyse Fenerbahçe'nin tamam diyebileceği bir rakama geldi iş. Olay bitti. Fenerbahçe'ye helal hoş olsun. 22 milyon euro para geldi durup dururken. Hiç seni arayıp bu işi ben yaptım dedim mi?
Yok. Hiç.
Tamam, hiç demedim. 48 saat sonra bir haber. Ve ben hayatımda çok az herhangi bir gazeteciyi arama ihtiyacı hissetmişimdir. Haberi yapanı aramak zorunda kaldım. Bir haber. İşte Inter'den gelen teklifi referans olarak gösteren Fenerbahçe Sportif Direktörü Devin Araplarla kıran kırana pazarlık yaptı. Fenerbahçe 22 milyon euro para getirdi. Baba ben artık sıkıldım bu tür PR'lardan. Gerçekten sıkıldım yani.